Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Bugün geçen hafta kaldığımız yerden hayvanlar konu başlığımız altından devam edeceğiz. Biliyoruz ki canlılar dünyasında biz canlıları dörde ayırıyoruz. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar. Bugün bu ünitemizde de son konu başlığımız olan hayvanlardan devam edeceğiz. Canlılar arasındaki en gelişmiş grup hayvanlardır. Buna hiç şüphe yok ki hepimiz katılıyoruz. Hayvanlar diğer canlılara göre düşünebilme ve içgüdü gibi yeteneklere sahip. Bitkiler gibi kendi besinlerini kendileri üretilemiyorlar. Bundan dolayı besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. Bazı hayvanlar sadece otla, bazı hayvanlar sadece etle, bazıları ise hem etle hem de otla beslenirler. Vücudunda desteklik sağlayan kemik ve kıkırdaktan yapılma bir omurga bulundurup bulundurmamasına göre de ikiye ayırıyoruz. Bunlar neler olabilir? Omurgalı hayvanlar ve omurgasız hayvanlar. Burada ikişer tane örneğimiz var. Omurgalı hayvanlara inek ve balina örneğini verebiliriz. Omurgasızlara ise salyangoz ve deniz anası örnekleri karşımıza çıkıyor. Omurgasız hayvanlardan başlayalım. Vücutlarında kemikten ve kıkırdaktan oluşan bir iskelet bulundurmayan hayvanlara omurgasız hayvanlar denir. Genellikle vücutlarını çevreleyen bir kese ya da sert bir kabuk bulunur. Bu solucanlar veya böceklere benzer bir dış yapıdan bahsediyoruz. Örümcekler, deniz anası, salyangoz ve yengeç omurgasız hayvanlara örnek verilebilir. Omurgalı hayvanlara geldiğimiz zaman ise biraz daha derin bir konuyla karşılaşıyoruz. Vücutlarında kemikten ve kıkırdaktan oluşan bir iskelet bulunduran hayvanlara omurgalı hayvanlar diyoruz. Omurgalı hayvanlar solunum yapmaları, yaşam şekilleri, beslenmeleri ve üremeleri pek çok özellikleri dikkate alınarak sınıflandırılıyor. Biliyoruz ki biz hayatımızda sınıflandırmayla çok daha basit bir yaşam sağlıyoruz kendimize. Çok daha ulaşmak istediğimiz bilgiye çabuk ulaşıyoruz. Biz o yüzden omurgalı hayvanları beşe ayırıyoruz. Bunlar balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Zaten başlıca örneklerimizi şöyle bir aklımızda düşünmüş olduk. Balıklardan başlarsak, balıklar suda yaşayan canlılardır. Vücutları pullarla kaplıdır. Solungaç solunumu yaparlar ve suda çözülmüş oksijeni kullanırlar. Balıklar yumurtayla çoğalırlar, yavrularına bakmazlar. Dönem dönem kendi Yumurtladıkları noktaya işte her seferinde aynı noktaya giderek aynı şekilde yumurtlayıp o tekrar yaşam alanlarına geri dönebiliyorlar. Kendilerinden küçük balıklarla ve küçük deniz canlılarıyla beslenirler. Bazı balıklar sadece otçul beslenir. Hamsi, köpek balığı, palamut, levrek balıklara birkaç örnek aklımıza daha çok gelebiliyor tabii ki. Kurbağalara geldik. Hem suda hem karada yaşayan hayvanlardır. Deri ve akciğer solunumu yaparlar. Derileri nemli ve kaygandır. Yumurt, yumurtalar, yumurtayla çoğalırlar. Sinek ve böcek gibi canlılarla besleniyorlar. Yine yumurtadan çıkan yavrularıyla ilgilenmiyorlar onlar da. Yani yavrularına bakmazlar. Semender dediğimiz bir su kurbağası, kara kurbağası, bunlar kurbağalara örnekler. Sürüngenlere geldik. Derileri kalın ve sert pullarla kaplıdır. Karada ve suda yaşarlar. Akciğer solunumu yaparlar yine. Yumurta ile çoğalırlar. Yavrularına onlar da bakmıyor. Yılan, timsah, kertenkele, kaplumbağa gibi canlılar sürüngen grubunda yer alır. Burada örneklerimizi de şöyle bir görebiliyoruz. Ve geldik kuşlara. Kuşların vücutları tüylerle kaplıdır. Burada karıştırmamamız gereken kıllar değil tüyler. Az sonra memelilerde de göreceğiz. Kuşların tüylerle kaplı olduğunu unutmuyoruz. Kanatları olduğu için uçabilirler. Ancak uçamayan kuş türleri de var. Bunları aslında tahmin edebiliriz. Penguen, deve kuşu, tavuk ve hindi gibi kuşlar uçamıyor. Kuşlarda ağız yerine gaga vardır. Beslenme şekillerine göre gaga yapıları farklılık gösteriyor. Kiminin gagası kısa sivri, kimininki uzun değişik bir yapısı var. Kimininki orta boyda gibi gibi. Kuşlarda akciğer solunumu görülür. Yumurtayla çoğalırlar. Kuluçkaya yatarak yumurtalarını sıcak tutarlar, yavrularına ilgi gösterirler. Yani yavrularına bakarlar. Belli bir yaşa kadar bakıp ardından onların da olgunlaştıktan sonra normal hayatlarına devam etmeleri için onları yetiştirir. Memelilere geldik. Memelilerin vücutları kıllarla kaplıdır. Az önce söylediğim gibi burada önemli olan nokta, karıştırmamamız gereken nokta, memelilerin vücudu kıllarla kaplı. Kuşların vücutları ise tüylerle kaplıdır. Bu noktada biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Kafamız karışabilir. Doğurarak çoğalıyorlar tahmin ettiğimiz gibi, belki de denk geldik ya da biliyoruz. Yavrularını sütle beslerler. Belli bir döneme kadar da yavrularına bakarlar yine. Memeliler de akciğer solunumu yapar.
At, koyun, tilki, manda, leopar, fare, e, köpek gibi memeliler karada yaşıyorlar. Bunlar da e, karada yaşayan ve e, suda yaşayan olarak ayırabiliyoruz. Yunus, balina, fok ise suda yaşayan memelilere örnek olarak verilebilir. Ayrıca yarasalar vücudu kıllarla kaplı olan memeli hayvanlardır. Yavrularını sütle besler, doğurarak çoğalırlar. Yine bu da yarasaları ayrıca bir not olarak aklımızda tutabiliriz. Bu etkinliği beraber tamamlayalım. Elimizde yedi tane örnek ve bunlara bağlı olarak doğru ya da yanlış olduğunu gösteren kutucuklar. Bitkiler güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen üretir diyor. Düşünelim. Güneş ışığını kullanarak bizim elimizde zaten yaprakların görevi olan kısım buydu. Yapraklar solunum ve boşaltımda görevlidir. Düşünelim. Evet, bunu da hatırlıyoruz. Eğrelti otu çiçekli bir bitki midir? Görüntüsünü hatırlarsak hayır, yeşil, sadece yeşil yapraklara sahip olan bir bitkiydi. Şapkalı mantarların yüzde doksanı sudur ve mineralce zengindir. Evet, bunu hatırlıyoruz. Şapkalı mantarların hepsinin yenemeyeceğini, zehirli olabileceklerini ve bu noktada bunlara dikkat etmemiz gerektiğini de hatırlıyoruz. Ve kültür mantarlarının da yüzde yüzünün bilinçsizce tüketilmemesi gerektiğini biliyoruz. Yani her görmüş olduğumuz şapka, şapkalı mantar kültür mantarı değil. Kültür mantarı yine bizim sadece yiyebildiğimiz türlerden biriydi. Bitkilerdeki yeşil renkli gövdeler sert ve sağlamdır. Düşünelim. Buna net olarak karar veremeyiz. Bitkilerdeki yeşil renkli gövdeler. Net bir şey söyleyemiyoruz buna. Bu sonuç olarak dik durmalarını sağlıyor. Evet, ama sert ve sağlamdır dediklerimiz odunsu yapıya sahip olan gövdeler. Bitkilerin tamamının gövdesi toprak üstünde bulunur. Düşünelim. Emin miyiz? Hayır. Toprak altında bulunan gövdeler de var. Yine burada patates olabilir ve buna benzer e, yapılar olabilir. Son olarak da geldik. Çiçeğin gelişmesiyle önce meyve sonra tohum oluşur. Bunu hatırlıyoruz. Beraber cevaplandırmıştık. Evet, doğru. Burada da gelişim olarak kök, gövde, ardından yapraklar, gövdenin biraz daha geliştiğini düşünürsek çiçek ve tohum oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Ve bununla birlikte ünitemizin sonuna geldik. Bu ünitemizde kalan bölümleri tamamlayalım ve tekrarlarımızı sağlayalım. Önümüzdeki dersimizde de yeni ünitemiz olan hemen Şuradan görebileceğimiz gibi kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme kuvveti ünitesine giriş yapacağız. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.